Erdoğan Emekliler kahvesinde otururken illegal bahisle mücadele için talimat vermiş. Şaka yapmıyorum, gerçekten Emekliler kahvesi. Eski meclis başkanlarını kırpıp kırpıp Yüksek İstişare Kurulu diye bir şey oluşturdular. Sarayda böyle birkaç ayda bir toplanıyor Erdoğan onlarla. Havadan sudan konuşuyorlar. Biraz ülke geyiği yapıyorlar. Gerçekten Erdoğan bu talimatı verebilir mi? Ve gerçekten Erdoğan bu talimatı doğru yere mi veriyor? Doğru yerde mi veriyor? Sosyal medyada, internet üzerinde Erdoğan'la ilgili en küçük bir nefes alsanız, Erdoğan aleyhine nefes alsanız sizi enseliyorlar. Çoluk çocuk dinlemiyorlar, yaşlı genç dinlemiyorlar. Anında sizi buluyorlar. İllegal bahis siteleri dediğimiz siteler cirit atıyor ve buna hiçbir şey yapmıyorlar. B T K'ya verilecek bir talimata bakar bu aslında. Erdoğan neden B T K'ya talimat vermek yerine Emekliler kahvesinde bu konuşmayı yapıyor? Hem kendi şahsi serveti açısından hem de ülkedeki ekonomiyi biraz canlıymış gibi gösterebilmek için kara paraya ihtiyacı var. Bu müşterek bahis, illegal bahis siteleri dediğimiz siteler ise daha çok kara para aklama mekanizması olarak kullanılıyor. Şahsi servetine katkısı olan hem de ülkeyi sanki ekonomi canlıymış gibi göstermek için kullandığı bir aparat olan kara paradan vazgeçemez. Onun için de illegal bahisle mücadele talimatını doğru adrese vermez.